Efendim Anadolu Mobilya Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Bugün ikinci gündeyiz ve firmalarımızı gezmeye devam ediyoruz. Dün Kaymos Başkanı bir açıklama yapmıştı. Dedi ki Kayseri yatakta çok iyi dedi. Biz de bugün Kayseri'de yatakçıları geziyoruz. Efendim uyku dünyasındayız. Hakikaten Kayseri yatak piyasasında adından söz ettiren bir konuma geldi diyelim. Ali Bey ile birlikteyiz. Hayırlı bereketli fuarlar dileyelim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Nasıl gidiyor?
Fuarımız da çok güzel geçiyor. Uyku Dünyası olarak yaklaşık yirmi yıllık bir firmayız. Yatak baza sektöründe, yurt dışında, yurt içinde çeşitli bölgelerde satış bayilerimiz var. İnşallah öyle bir satış ağı oluşturduk.
Peki bugün ikinci gün otoparkta araç park edecek yer yok.
Evet.
Bu kalabalık bereket size nasıl yansıdı?
Şimdi şöyle söylüyorum, ben zaten üç senedir ben bu fuara katılıyorum. dördüncü senem. İstanbul Fuarı'na da bir iki sene katıldım ama Kayseri Fuarı İstanbul Fuarı'ndan daha bereketli, daha iyi bir şekilde geçiyor. Her zaman bunu söylüyoruz. Yurt dışı müşterilerimiz de çok iyi, yurt içi müşterilerimiz de çok iyi. Yani şu ana kadar geldiğimiz nokta bu.
Çok güzel. Fuarcılar memnun, gelen memnun, organizasyoncu memnun, Kayseri memnun. Otellerde kalacak yer yok. Ağzı beraber dolu ve Kayseri gerek yurt içinden gerek yurt dışından gelen misafirlerini var gücüyle ağırlamaya devam ediyor.
Evet.
Buradaki üründe başlayalım isterseniz. Hakikaten tasarımı diğer yataklara göre biraz farklı bir başlık. Yeni model bir komodin ve gerçekten bizleri böyle düşündüren ve gerçekten beğendiren bir tasarıma hakim. Neler söyleriz?
Evet, ürünlerimizin tasarımı genelde hepsi patentli ürünler. Kendimiz yapıyoruz. İşte yatakta kullandığımız yaylardan süngerlere kadar özellikle ürünler kullanıyoruz. İşte süngerlerin dansteleri, kumaşların kalitesi, bunların hepsine dikkat ediyoruz. İçerideki ürünlerimizin de hepsi patentli, tasarım olarak bize ait ürünler.
Şöyle isterseniz bir iç hacmini de gösterelim. Oldukça geniş çünkü hanımefendilerin
Buralar saklama alanımız, yorgandı, yastıktı, ev hanımlarının kullandığı yerler.
hanımefendilerin en çok kafasındaki soru işareti. Yazın yorganlara ne yapacağız? Kışın battaniyeyi, pikeyi, çarşafı nereye koyacağız?
Evet.
Uyku Dünyası bunları bitirmiş. Gerçekten çok güzel bir iç hacim. Yine güvenlik mekanizmalarıyla birlikte bir baza alanı oluşturmuş diyelim ve Mokka Visko kumaş kullanılmış. Mokka modeliyle sizi bekliyor diyelim. İçerideki ürünlere geçelim. Efendim Uyku Dünyası'nın Sunset modelindeyiz ve burası aslında yataktan ayrı bir bölüm ama benim hoşuma gitti ve oturmak için kullanıyorum. İşlevini soracağım biraz sonra. İnovatif bir çalışma olmuş. Özellikle evlerde. E biliyorsunuz yatak odasına bir koltuk, bir sandalye koymanın mümkünatı yok ama bazen oturmamız gereken durumlar tabii ki olabiliyor. Öyle zannediyorum ki onlar için tasarlanmış ama küçük de bir saklama alanı eklenmiş.
Evet.
Yine hanımefendiler burayı da kullanabilirler gönüllerince. Hem iç hacmi olarak hem de tasarım olarak oldukça güzel bir ürünün önündeyiz.
Bu ürünümüzde bench dediğimiz ürünümüz, işte kıyafet falan değiştirirken kullandığımız, oturup kalktığımız bir ürün. Bu üründe de başlığımızda şarj cihazı var. Ayrıca gece lambası olarak da kullanabiliyoruz.
Şöyle Yayın boyunca şarj olsun diyeyim. Şöyle şarj ettiğini de gösterelim. yüzde altmış birmiş şarjım. Yatak başında priz aramaya son diyoruz.
Evet.
Oldukça şık bir tasarım. Vücuttan ayrı bir şekilde herhangi bir bağlantısı olmadan, komodinin üzerinde yer kaplamadan yatağın başlığındaki bu güzel apliklere telefonlarınızı koyarak şarj işlemini sabaha kadar sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bu da yine inovatif ve güzel bir çalışma olmuş diyelim. Peki Ali Bey, fuara gelemeyenler sizi nasıl bulabilir? Bu ürünlere nasıl ulaşabilirler?
Fuara gelemeyenler, Türkiye'deki bütün şehirlerde satış bayilerimiz var. Ama ayrıca bizi Kayseri Organize Sanayisi'nde showroom'umuz var, satış noktamız var. Telefonlarımızdan ulaşabilirler. Sosyal medya ağımızdan ulaşabilirler.
Buradaki ürünler ve çok daha fazlası fabrikadaki showroom'da sizi bekliyor ve siz hala uyku dünyasının bu keyifli yataklarında uyumak için neyi bekliyorsunuz diyoruz ve hepinizi buraya davet ediyoruz.